Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte on dört bin kupa oluyoruz demek isterdim ama maalesef ben on dört bin kupa oldum. Çünkü ben dün birkaç tane video çektim. O videonun ses şeyi o kadar kötüydü ki ben de e, dedim belki Mobizen'den alakalıdır diye. Mobizen'i silip tekrar yükledim. E, bu videodan sonra izleyeceğim videoyu. Sesim yine böyle tıt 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 geliyorsa <laughs> yayınlamayacağım. Evet, gelmiyorsa yayınlarım. Hatta sizlere izleteceğim ama ilk önce on dört bin kupa olduğumuzu yapalım. Olduğumuzu söyleyelim bir nasıl olduk. En son bir maç atmıştım. O maçta birinci oldum. Tamam, okey. Mega kutuyu açtım. Karakter çıkmadı. Şunu açtım, karakter çıkmadı. Ama Brawl Pass'teki şuradaki savaş kutudan bir tane yıldız gücü çıktı. Poco'nun yıldız gücü. Yani arkadaşlar ben size tek bir şey söyleyeceğim. Mega kutulara güvenmeyin. Yani düşünebiliyor musunuz? Bana şu ücretsiz kutudan Tara çıktı mesela. Mega kutudan hiçbir şey çıkmıyor. Ben şahsen yani mega kutulara güvenmeyin demek isterim. Yıldız puanıyla mega kutu açıyorsunuz. Boş çıkıyor yani. Ben savaş kutularından yanayım. İşte, işte hiçbir şey çıkmadı. Poco'nun aksesuar çıktı. Hala olduğu gibi duruyor hesap. Şimdi o video çektiğim videonun bu arada Minecraft'ta başlıyoruz dedim de hala başlamadım. Şuradan şunu açtım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte on bin kupa oluyoruz demek isterdim.
Evet, görmüş olduğunuz gibi seslerimiz de çok kötü. Şimdi Mobizen'i silip tekrar ekledim dediğim gibi şimdi tekrar deneyeceğim. Bakalım eğer ses ayarı inşallah düzgündür bu sefer. Belki Mobizen'den alakalıdır. Oy. Neyse arkadaşlar, uzatmayalım. Ee, videoyu bitirelim. Ee, bu arada yılbaşınız da kutlu olsun. Yarın yılbaşı oluyor gecesi. on ikiden geriye doğru, yani ondan geriye doğru sayımda video çekeceğim. Yetişebilirsem eğer. Yılbaşınızı da kutlamış oluruz. Şu an bir kulübe girdim. on dört bin kupalık bir tane kulübe. Bir tane arkadaşım önerdi. Evet, böyle gidiyorum. Neyse arkadaşlar, videonun da sonuna geldik. Hepinize görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.